Bugün sizlere sinema gözlüğü şeysinin nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce kırmızı veya mavi rengi seçin. Bir şeyler çizin. Katman ekleyin. Mavi rengi seçin bu sefer. Tekrar katman ekleyin ve eklediğiniz katmanı en aşağı alın. Siyah rengi seçin. Gösterdiğim yerlere tıklayın. Böyle bir kare oluşturun. Çizdiğiniz iki şeyi karartma olarak seçin. İkisinin de opaklığını 50 yapın. Ve hazır. Anlamadığınız bir şey varsa sorabilirsiniz.